2, 3, başla. Haydi, haydi, haydi. Evet, Mustafa Kemal kaydıraktan kayıyor. Nil de kaydırağa geldi. O da çıkıyor. Evet, Mustafa Kemal kule yapmaya geldi. Nil kaydıraktan kaydı. O da geliyor. Mustafa Kemal üçüncüyü koydu. Dördüncüyü koydu. Nil üçüncüyü koydu. Mustafa Kemal kazandı.
Dördüncü
Oo. 2 saniye farkla Mustafa Kemal kazandı.
Bir daha yaptım.
Bir daha mı?
Evet.
Tamam. Çok mu zevkli?
Evet.
Tamam.
Peki.
<laughs>
Bir daha yaptım.
Tamam.
Buraya doğru biraz.
Tamam. 1, 2, 3, başla. Evet, ilk engeli ikisi de aştılar. Mustafa Kemal kaydırağa çıktı. Kaydıraktan kaydı. Nil de kaydırağa tırmanıyor. Mustafa Kemal kule yapmaya geldi. Nil de kaydıraktan kaydı. Mustafa Kemal 3 tane koydu. Dördüncüyü koyuyor. Nil üçüncüyü koyuyor.
Ben